Şeyler çok yanlış gitti. Güvenli sığınak.
Havalandırma bloğu B6.
Oh shit, çok iyi.
Olduğun yer orası mı Poppy?
<laughs>
Ne?
Olduğun yerde bekle.
Oh shit. Güzel.
Kim?
Oh shit. Burası güzel olmuş. Amık.
Kim o?
Oo güzel. Aşırı iyi orası.
Sen. Oli'ye ne yaptın?
Ben buradayım Poppy. Senin için ben her zaman.
O siktir, şu giriş sesi var ya abi. Lan bunu nasıl yaptınız lan? Kim konuştu onu? Güzel olmuş. Abi yaş kaç?
O bayağı şey yap, iyi mixingle uğraştı şey şimdi sağ olsun.
30. Ne yapacaksın? Amık. Çok tatlı, çok.
Evet, ben bayağı iyiyim ya şu mixinle.
Çok tatlı balım, çok tatlı.
Evet.
Doctor, Catnap, Mommy ve Huggy hepsi öldü. Sen artık hiçbir şeyin yok. Kimsen. Ve yakında bundan da aza sahip olacaksın.
Oh.
Artık rol yapmana gerek yok.
Güvenli sığınak değil, güvenli liman. Ya yazım hataları olur illaki. Bunlar daha düzelecek. Daha bunlar elden geçecek. Son kontroller yapılacak. Ondan sonra yayınlanacak. Bunlar ufak tefek hatalar ki olması şart. Yani ben bile kitabı, senaryoyu yazıyorum. Sonra temize çekip paylaşıyorum yani.
Yani şey dünya haritasında bile bir sürü hata var mesela.
Tabii tabii canım, bunlar yapım hatası. Bunlar hazırlanır. İş biter. Sonra ne yaparsın? Herkes oturur, işi şöyle bir kontrol eder. Gözden geçirir. Hatalar düzeltilir, sonra yayına geçilir. Bu basit şeydir yani.
Ne kadar? Ne kadarını biliyorsun?
Çok iyi. Amık.
Bu doğru değil. Onca yıl
Şey soracağım. Bizim şey kim seslendirdi? Şu Jöle vardı ya, Jöle. Neydi onun adı?
Şey Doi mi abi?
Doye Doye. Biz ona ne demiştik lan?
On,
Ben ona bir isim koymuştum ama adını unuttum.
Doi'yi kim seslendirdi? O bizim Blaze isimli bir ekip arkadaşımız var. İsmini vermek istemiyor.
Da önemli değil, önemli değil.
Anon o biraz.
Cacık, aynen cacık demiştim ben ona. Cacık cacık. Her yere girip çıkıyor.
O seslendirdi.
<laughs>
Şeyde de var zaten. Part 1 videomuzda da var.
Tamam, tamam.
Onun sesi.
Cacık, ben ona cacık diyordum, daha güzel. Daha tam oturuyordu hatta.
Oli diye biri var mıydı?
Evet, Nerede?
Oh shit.
Sırada ne var söyleyeyim. Oraya gideceğim ve seni bulacağım.
Eyvah.
İşbirliği yaptıkların, geriye kalanlar.
Oh shit.
Benimle ne yapacaksın?
Aklımda özel bir şey var. Sadece senin için hazırladım.
Hayır.
Aga.
Hayır, hayır, hayır. Bu tüm bu zaman. Tüm bu zaman bana yalan söyledin.
Çünkü asıl noktayı kaçırmaya devam ediyorsun. Patlayıcıları kuruluştan geri almaya çalıştım. Bu arada onları topladın.
Oh.
Onları iyi bir amaç için kullandım.
Shit.
Kafesimde geçirdiğim bunca zamandan sonra olaylara daha farklı bakacağını düşünmüştüm. Her zaman seninle ve benimle ilgiliydi. Poppy, ne olduğumuz.
Oğlum bu prototipin Poppy ile ilgisi ne lan? Bak bu bir sonraki oyunda daha bir kafa karıştıracak gibi. Bu her zaman senin ve benimle ilgiliydi diyor ha.
Bir teori var. Prototip Poppy tarafından zaten var oldu. En başta Poppy yaratıldığı için.
Hmm. Baba kız mı?
Ama şey diyen de var.
Baba kız diyorlar mı?
Öyle diyen var. Aynen baba kız diyenler var. Ama öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum.
O yüzden Poppy'yi her şeyi öldürüyor ama Poppy'yi öldürmeyip kafese koyuyor.
Aynen çünkü oyuncakları yaratmanın tek yolu Poppy'nin kendisi.
Poppy burada
Gelincik çiçeğiyle yaratıyorlar.
Poppy burada kaynağı oynuyor yani, öyle mi bak sen?
Kasetler dublajlandı mı denmiş? Evet, dublajladık.
Çok daha fazla şey ifade edebilecekken.
Prototip. Lütfen.
Poppy.
Aga. Güzel.
O kafese geri dönemem. Ben yapamam. Üzgünüm. <laughs>
Anam 1.50. Evlat edilmiş. Oh shit.
Merak etme, onu bulacağım. Ayaklarınızın üstünde durmaya çalışın.
Oh shit.
Ay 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 ay, burada bu kızımıza üzülmüştüm ama bu ara harbiden elinize sağlık.
Olacaksın.
Bak çok ciddi söylüyorum. Harbiden çok güzel. Prototipin sesini merak ediyordum, artık etmiyorum. <laughs> Muhteşem olmuş.
Evet. <chuckles>
Bunu oynayıp deneyimlemek için de sabırsızlanıyorum. Çabuk bitirin bak. Ben sabırsız biriyim. <laughs> Çabuk bitirin bunu, güzelce oynayalım.
İnşallah elimizden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyoruz.
Bunu da yayınlayacağım. Bu seslendirme yapan bıdıkların YouTube bilgilerine aşağı ulaşıyorum. Oradan zaten kendilerinin bilgilerine ulaşabilirsiniz. Poppy Playtime Chapter 4 yeni bir oyun. Bakalım bunun Türkçe dublajı oyunun tamamına nasıl yansıyacak? Doktor, diğerleri, minikler nasıl seslendirilmiş? Onlara da bakacağız. İzleyip göreceğiz. YouTube öpüyorum ulan.